Şelale Slip Mayo Derneği kuruyoruz. Haberiniz olsun. Ha. Buyurun. Ha. Bundan sonra çoğalıyoruz burada. Herkese slip mayo hediye edeceğiz.
Silip plaj olacak burası.
Değil mi?
Aydıncığım şu giyilir mi ya? Bakar mısın şuna? Şu giyilir mi abi? Bu ne ya?
Abi sen Doğan Bey'e laf söyleme, başka birine örnek ver.
Ne ne kuru.
Şimdi komşuma söyletmem. Başka. Bak, bak bu da işte silip. Bak tabii.
Onunki silip papyon.
Evet. Şelale yandın. Ne havalıyız, bizi gördün değil mi? Birdik üç olduk.
Yayıldık yayıldık hep öyle. He? Doğru. Aa, <laughs> derim misafir. Nasıl, iyi mi, kilo aldı mı biraz? Şey, Aziz Bey biraz kilo aldı mı? Ay, maşallah. Ya, ya. <laughs>